Efe ile ECESU.
Arka tarafa doğru git. Git git git. Git. Arkaya doğru git. Oraya git.
<laughs> Çocuklar köpek vardı burada.
Arkadaşlar size, size bir av çekin oldu.
Sanki denize atladın Ece, Efe.
Bir şey daha göstereceğim. Bakın.
Hmm.
Arkadaşlar ben de yapacağım. Ay nerede benim bandajım? Ben de yapayım mı arkadaşlar?
Yap bakalım Efe Bey.
Bak şimdi izleyin. Ama korkuyorum birazcık ya.
Dikkat et.
Ay. Nasıl çekeceğim?
Efe yapma yapma sen.
Arkadaşlar.
Hız, tamam tamam bu kadar yeter.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yirmi dört saat vlog çekiyoruz. Abim benden önce uyandı, üstünü giyindi. Ben de şimdi üstümü giyeyim. Hadi geçelim.
Arkadaşlar Ecesu'nun saçını da yaptık bu şekilde. Evet hadi şimdi gidip ayakkabılarımızı giyinelim.
Ben krampımı giyeyim.
Saatimiz çok yaklaştı.
Ece ayakkabısını.
Geç kalmayalım. Hadi giyinin bakalım.
Hadi hadi arkadaşlar futbola gidelim.
Aynen.
Arkadaşlar e, karşıdan karşıya geçerken e, sağa sola bakmamız lazım. Yolu ben takip edeceğim.
Tamam.
Arkadaşlar geçerken sağımıza solumuza bakmamız lazım.
Evet çok önemli bir şey bu.
Karşıdan geçelim, ben tarif edeceğim yolu.
Aynen öyle.
Ben tarif ettiğim için koşun şimdi bakayım.
Hı hı. Evimizden böyle bir kestirme var çocuklar. Ver anneciğim.
Arkadaşlar çok geç kaldık.
Allah'tan maç yeri yakın da hemencecik geldik.
O arka tarafa doğru git. Git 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 git. Arkaya doğru git. Oraya git.
Ay.
<laughs> Çocuklar köpek vardı burada.
Niye almışsın? Sadece topa bak. Bekleme, çek, çek. Hadi çek, bekleme.
Hemen geçince dön. Hemen geçince dön. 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 Hadi hadi top sür. Tuan. Hadi. Topu kendine başına niye bırakıyorsun? Dön. Hadi.
Arkadaşlar benim maçım bitti. Şimdi yemek iç, yemek için simit alıyoruz. Hadi gidelim.
Arkadaşlar benim de maçım bitti.
<laughs>
Arkadaşlar şöyle ben dürbün almıştım. Şöyle
Ver bakalım Efe.
arkadaşlar.
Dur. ECESU.
Arkadaşlar bakın yaklaştı.
Evet bak. ECESU yalnız seni netlemek lazım. Çok net görünmüyorsun. Neyse al bakalım. Şimdi gidip bir şeyler alacağız çocuklar. Sonra da parka gideceğiz. Parkta kahvaltı edeceğiz. Piknik yapar gibi bakın çocuklar hazırlandık.
Arkadaşlar burası da park da biz büyük park.
Evet biz büyük bir parka gideceğiz. Biz aldık arkadaşlar. Şimdi hesabı ödeyip parka geçiyoruz. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Sesimize musalile, küçük ve sevimli brokoli. Özgür olmak en güzel şey. Uç özgür ye, özgür ye.
<laughs>
Arkadaşlar biz parka gidiyoruz, arabalar geçiyor biraz. O yüzden sesim duyuluyor mu bilmiyorum.
Evet az kaldı yolumuz.
Geçmiyorum ben.
Hemen şuradan gidiverelim. Şimdi yolun karşısına geçiyoruz. Hadi ECESU koş, araba geliyor. Koşun Efe. Dur.
Koş koş koş.
Araba geliyorlar.
Evet. Hadi buradan kestirme yol var, oradan gidelim.
Oh, bunun da kestirme yolu var iyi ki. Arkadaşlar vallahi pazar arabasını siz bile taşıyamazsınız. Çok ağır ya.
Aynen. Aynen, ağzına kadar doldur.
Uçacağız şimdi birazdan.
Evet, birazdan park görünecek.
Gelin gelin daha bir.
Buradan görünmüyor, tır var.
Bak, bakın arkadaşlar.
Evet, işte geldik.
Bak böyle bir yer bu parkta. Burada daha çok çimenlik var. Buraya bir de öğlenleri çok kişi geliyor.
Evet, burası çok büyük bir park.
Evet.
Hı hı. Anneannemiz de orada bekliyor bizi. Bu tarafı gördük çocuklar. Bu taraf daha hoşumuza gitti. Oraya gidiyoruz. Evet, şurası çok güzelmiş. Şu ortaya. Hı hı.
Anne bu taraf.
Ece, sonrası şeye çok yakın. Gel böyle oturalım. Bak burası daha yeşillik, güzel.
Yürüyüş yeri de var. Arkadaşlar biz şimdi yemek yiyoruz.
Arkadaşlar şu bibere bakın.
Benimkine bakın bir de.
<laughs> Kocaman biber.
Benimkisi de yeter böyleydi.
Bu kahvaltılık biber mi değil mi? Çünkü kahvaltılık biber bu.
Evet, acı değil, kahvaltıda yiyebilirsiniz. Çok faydalı çocuklar.
Ben çok çok seviyorum ben.
Acı olmayan biberleri siz de yiyin.
Ben çok seviyorum kahvaltılık biberi.
Evet. Ece su kahvaltılık biberi çok seviyor.
Burada ben şey hazırlandım. <laughs> Kahvaltı yeri hazırladım ben.
Efe de seviyor.
Peynirlerim var, zeytinim var, çayım var. Ne olsun başka?
Evet. Her bir şeyden var.
Domatesimiz var, salatalığımız var.
Efe bıyıkların çıkmış. <laughs>
Benim ayrım da burada. <laughs> Benim de birazdan bıyıklarım çıkacak.
Hı hı.
Benim önce ayran içmeyi tercih ederim.
Tamam, olabilir.
Arkadaşlar sonra da çay keyfi yapacağım.
Afiyet bal şeker olsun Efe Bey.
Arkadaşlar biz karnımızı doyurduk. Ben Rüya'da beraber parka gidiyoruz.
Arkadaşlar yaklaş yaklaş. Oradan vurma. Arkadaşlar kazanacağım.
Arkadaşlar şimdi Ecesu'nun yanına gidiyorum. Bakın.
İyi de onu uzaktan olmuyor.
He?
Bir.
Evet.
İki, İki hakkımız var. İki hakkımız.
Evet.
Ama bunu, bunu pembeyi atarsak bunu da atacağız. Hepsini de He?
Hepsini vurdun ECESU. Bravo sana.
Turunculara da vuracağız.
Sıra kimde?
Şeyde medya.
Irmak'ta mı? Irmak mı?
Ana!
Köpek geldi yanımıza.
Hayır oynamadı.
Hadi sıra kimde? Sıra Irmak'taydı.
Bir tane devirdi.
Ha. Dur.
İki.
Sıra Muhammed Ensar'daymış.
Şimdi de Ece'si var.
Hani vurdu mu?
Eğer tek seferde onların hepsini... Bir tane vurdu sıfır.
Muhammed vurdun mu?
Bir tane vurdu.
Bir tane mi? İki hakta mı bir tane vurdun bir kere de mi?
Evet. İki, iki hakta. Daha açıldı. Sıfır.
He.
Birisi sıfır gitti. Yakından atarsınız. Ay kaçıyor top. Yamuk yapmayacaksın. O zaman şuradan at. Orada şey var. Aa.
Oo.
İki hakkımız vardı ama tam tek gitti.
Bir tane.
ECESU bilyeleri de getirseydi.
Tamam. Aa! Bir tanesi düşmüş. Ne? Tamam. Nereye gitti benim? Bir tane bilyeleri de getireyim mi?
Hı hı, getir bence de.
Bakalım ECESU verir misin?
Ben kazanırım.
ECESU. Ay ay ver bakalım ECESU.
Değil, değil mi?
Hı, çok güzel.
Değil mi? Misket oynayalım bence. Bowling.
Evet bak ECESU. Burada çok sağa sola kaçıyor. Bak şu alan dümdüz. Orada oynayabilirsiniz. Hı hı.
Şu çizgilerine göre.
Evet tam da oraya dizin. Çok iyi. ECESU.
Herkes kendine bir tane misket seçecek.
Aynen. ECESU sen de bir tane seç.
Ben şu cam ben seçiyorum. Ah.
Bakalım.
Kimden başlasın? Ben de. Bak devirdiğin taşları alıyorsun. Hareket eden taşlarını alıyorsun. Şuradan. Bir tane. Bir tane. Ee, oynadığımız misketleri değiştirebiliyoruz.
Aynen.
Yok. Değiş. Oy. Oldu mu? İki tane. Ee, İki tane sırayla. Sıfır sıfır. Hareket etmek lazım orada. Bu ne lan böyle? Bende de onun aynısı var ama hepsi aynı değil. Farklı farklı renk. İki tane. Yok, bir tane. Üç tane. Pantolonum kirletti. Pantolonum okul pantolonu. Yok. Sanki.
ECESU.
Öcüsü ne güzel çıkmıştı, ben yolda kara kaldım. Çakılın lan.
Yavaş anneciğim ayağın kayar. ECESU öyle yapma.
Çakeli.
ECESU.
Ecesu demin buradan aşağıya atladı.
Anneciğim ama ne kadar yanlış.
Geberecek misin? Hello. Turuncu kaydırağa bak.
Tamam geliyorum. Kız. Allah seni. Nasıl kaydın?
Bir daha, bir daha.
Hadi son kez. ECESU kaydı gidelim hadi.
Orada, orada, orada.
Yapma.
Çekirdeğimiz kaldı.
Tamam.
Gelebilir.
Hoppa.
Bir daha, bir daha. Gel.
Hadi ECESU gidiyoruz. Gel hadi.
Bir de böyle. Gel. Allah Allah.
Hadi kay.
Bakın.
Kay hadi kay çabuk.
Hadi şimdi sıra bende. Ya ben
Hadi anneciğim gel.
uçuyorum.
Tamam hadi gider, giderken de çekerim biraz. Hadi kızlar. Annem ağır, rahat rahat gitsene. Yorulmadın mı? Çok eğdirme de dökülmesinler. Pikniğimizi de yaptık. Oyunumuzu da oynadık. Şimdi gidiyoruz. Efe nasıl terlemişsin?
Ay köpeğe bak.
Aa, ben çiçek aldım.
Kahvenden su verir miyim genç kız?
Tadın bakalım ECESU Hanım.
Size layık değil olan çiçek. Ay çok teşekkür ederim. Niye zahmet ettiniz? Ne gerek vardı? Ne gerek vardı olur mu canım? Ayrıca bu çiçek bizim kasabamıza özgü.
Genç kız, ödevime de bakar mısın?
Belediye başkanımızın özel teşvikiyle belediyemizin seralarında yetiştirilmektedir bu.
Bir bakalım bakalım.
Bu arada gerçekten başka hiçbir yerde bulamazsınız bu çiçeği.
Hangisi? Heh.
Güle güle koklayın.
Kalp koydum oraya.
Güzelmiş. Çok teşekkür
Dur şimdi çekeyim.
Arkadaşlar bütün günümüz böyle geçti. Şimdi de dişlerimizi fırçalıyoruz.
Ondan sonra da uyuyacağız. Arkadaşlar diş macunuma bakın.
Benimki de mavi. Abimki böyle beyaz, içinde de böyle küçük küçük maviler var. Böyle.
Arkadaşlar bu böyle ya. Şimdi ağzında bu mavi oluyor.
Evet.
Hani bakalım.
Bakın şimdi arkadaşlar. Azıcık bir şey kaçalım. Aa, dışarı döküldü.
Tamam hadi tekrar sür.
Arkadaşlar ben sulu alacağım.
Tamam yeter.
Arkadaşlar susuz yapmamız lazım çünkü o zaman olmaz. Yani sulu yaparsak etki etmiyormuş. Doktorlar bize öyle dedi.
Evet.
L dedi. Arkadaşlar şimdi Ece suyu
S U Aşkını ver ona, aşkını ver. S U L. Sudenaz.
S U L Sudenaz mı?
He, dur. Aşkını ver ona, aşkını ver.
Sırada.
S U D.
Arkadaşlar burada bir petek var. Bakın
Hı hı.
Anne benim dedi.
Tamam.
Aşkını ver ona, aşkını ver. S U D. Sudenaz.
Şimdi arkadaşlar uyumaya gidiyoruz. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Sudenaz.
ECESU yastığın nerede?
Arkadaşlar size bir şey gö-
Heh.
İçeride.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakın. Enes çık oradan ya. Bakın arkadaşlar şimdi size.
Arkadaşlar size, size bir abi çekil oradan.
Sanki denize atladın Ece, Efe.
Bir şey daha göstereceğim. Bakın.
Hmm.
Arkadaşlar ben de yapacağım.
Ay nerede benim bandajım?
Ben de yapayım mı arkadaşlar?
Yap bakalım Efe Bey.
Bak şimdi. Ama korkuyorum birazcık ya.
Dikkat et.
Ay. Nasıl nasıl atıyorduk lan? Evet, tamam.
<laughs> Efe yapma yapma sen.
Arkadaşlar,
Kız tamam tamam bu kadar yeter.
arkadaşlar ben de bir tane yapayım ya. En az iki tane yapacağım.
Tamam hadi son kez yap.
Daha, daha çok zıpladı.
Dur arkadaşlar şunu yere atayım bir şey düşersem.
Hadi bakalım.
Biz taklacı Osman olduk.
Arkadaşlar inşallah boynum kırılmaz.
Hadi Efe, Allah korusun.
Taklacı Osman.
Taklacı Osman, taklacı Faruk.
Hadi asıl.
Atıyorum. üç, iki, bir, sıfır.
Sıfır başla.
Pilot uçağı başladı.
<laughs>
Arkadaşlar.
Tamam hadi.
Arkadaşlar ben yeni arkadaşlar
Arkadaşlar görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
kanalımıza abone olmayı, like atmayı
Ziline basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.